Bir taraftan hükümet böyle konutları teslim ederken, çünkü <clears throat> 6 Şubat yaklaştı. Bugün ayın 25'i, değil mi? Şurada 11 gün zaman kalmış. 11 gün sonra bütün Türkiye bunu sorgulayacak. 2 yıl geçti kardeşim. Vatandaşların hala konutlarını teslim edemediniz. Hemen bir tören ve burada Malatya'da ya farklı yerlerde konut teslim törenlerinde konuşup işte teslim ettik deniyor. Tamam, başarı var. Hükümet konut üretiyor. 201 bin konut üretmek de güzel ama bu 500 bin konut olabilirdi. Keza bu otoyol geçişleri ve garantiler, buraya giden milyarlar, trilyonlar, onlar oraya değil de doğru politikalarla konut üretimine, kentsel dönüşüme ayrılsaydı belki bugün 2 milyonuncu konutu teslim ediyorlardı. Bir de o açıdan bakmak lazım. Boşa giden paralar, gayri safi milli hasılanın büyük bir bölümü faize gidiyor. Ve burada işte garanti verdikleri köprüler, otoyollar, hava yolları, buraya giden paralar var, haybi ödediğimiz paralar var. Bu paralar işte burada yatırıma dönmesi lazım. Yani konut üretimi gerekir. Şehirlerin yenilenmesi gerekir. Şehirlerde özellikle İstanbul ve İzmir başta olmak suretiyle derhal ve derhal kentsel dönüşüm resen yapılmalıdır. Adnan Menderes Havaalanı'ndan iniyorsunuz İzmir'in içerisine, mezbelelik, kaçak yapılar, gecekondular, hala aynı görüntüler. Keza İstanbul'a baktığımız zaman böyle İstanbul'un arka sokaklarına, çeperlere gidin, gecekondular, tekrar yıkılıp yapılması gereken yerler. Yani bunlar da görülmesi lazım. Türkiye'nin şu anda konut açığı 4,5 milyondur en az. 4,5 milyon konut açığı vardır. Derhal yıkılıp yapılması gereken 4,5-5 milyon konut açığı vardır. Bunu nasıl tamamlanacak? Bir yılda, 2 yılda. Deprem durmuyor ki. Ya işte deprem bekle, biz işte konut yapacağız. Allah'ını seversen. Biz konutları yapalım, sen öyle gel. Ha, tamam ya, fark etmez. Ben başka yere giderim diyecek hali yok değil mi depremin? Anında ne zaman nasıl geleceği hiç belli değil. Yani burada felaketleri yaşadıktan sonra arkadan topu çevirip milletin birbirine özellikle suçu atması Türkiye'nin genel karakteristik özelliği olmuş. Kurumların özellikle birbirine yaptığı.